Aman
Abi ben kıza bakıyorum, kız neden bana bakmıyor?
Aman videoya alıyorum sonra adam, adımızı ırkçıya çıkar.
Oğlum, oğlum. Oğlum belki de kördür amına koyayım.
Ya bak biliyor. La oğlum belki o kız kördür.
<laughs> Ulan var ya. Çok gülmüştüm ona ya.
Niye ırkçılık?
Kahkaha, kahkaha şelalesi kanka yani var ya.
Ha.
Yudumlayan yudumlayan. Onu kim bakıyor öyle?
sekiz tane inek biraz çok oldu ya. Keşke onun yerine ava verseydim.
Kanka at at, ben, ben kullanırım istersen at.
Göndereyim istiyorsan. Bir tane gönderdim al.
Bir tane mi? Kanka o kadar cömert olma ya. Bir tane fazla değil mi?
Sana da vur dedik öldürdün ama.
Yazık. Yazık kanka, sana da yazık. Ben o kadar fazla alamam senden.
Bir relik var olsan baksana.
Relik
İşe yarar bir şey.
Yalnız, yalnız şuraya bir bakar mısınız? Adamı gönderdiğim yerde direkt av çıktı.
Şu benim reliğim abi.
Ben buldum kardeşim. Benim dediğim.
Şunu isteyen alsın, çok önemli değil. Şu da benim. Kule dik Kule dikmek de üzerime yok. Tamam, Orta Doğu'da kartları dağıttık. Herkes adam olsun, ona göre oynasın.
Adam mı?
Yok yani.
Ne diyor?
Pardon.
Batu ne diyor oğlum bu bize?
Pardon amirim. Kusura bakma, bir yanlışlık oldu.
Adam falan diyor kanka.
Duydum.
Hadi Batuhan'cığım bak Loki'de iyisin.
Nereye kurulacağız?
Ortaya kurulalım yine.
Oğlum şaka maka bir tane göndermiş. Abi cimrilik ya, böyle bir şey olamaz.
Yazıklar olsun olsan. Yani.
Ulan o kadar mesaimiz var.
Al bir daha gönderdim. Allah'ın kafiri.
<laughs> Gönder gönder.
Ya
Buluruz kanka şimdi bir yerde.
Abi on altın yok mu? Gözünü seveyim. Burada can çekişiyorum. on altın için. on.
Adam görsen söyleyin, göz basın hemen.
Tamam kanka.
Dur lan. Abi ben bir an şu arada kaldı sandım, kafayı yiyecek.
Nereye kurulacağız? Nereye? Ben tapınak kuracağım hemen.
Kanka tapınağı şuraya kur.
Aynen oraya.
Tamam, gidiyorum oraya. Kurmaya.
Bu ne oğlum? Mal mısınız? Mallar. Cüceler nerede lan?
Cüceler. Ringo ringo cüceler.
Anladım abi.
Arkası genişletilecek var mı? Hemen genişleteyim. Yanlış anlama. Kavga şey.
Kanka bu çocuk vallahi şeyden çıktı ya. Arkadaşlar biraz daha gözden mi geçirsek ne yapsak?
Ha böyle bir çocuk değildi bu önceden ya.
Kanka hiç mi değildi ya?
Yanlış anladım. Ben kargayla
Bak bak Reli Reli nasıl almıyor öyle. Bak bak tipe bak. Bak gidişe bak gidişe.
Relik namustur.
Ya bir kalayım dört yüz yirmi puanla da gör gününü.
Ne? Anlamadım ne? Ne, ne dedin lan anlamadım. Küfür mü?
Ay. Kanka çok ağır hakaretler ettim.
Kanka düşmanıma söylenmez yani.
Harbiden öyle. Lan bir et bir et bir et. Bir et atsana da.
Bir.
Lan ver ver.
Bir, bir kanka. Bir geldi mi?
Aa atmışsın lan harbiden. Atılıyor mu bir et? Bilmiyordum atıldığını.
Harbiden biret atılıyor muymuş?
Kenan abi var mı öyle bir şey? Yok oğlum öyle bir şey, topla topla.
Ama Oğuzhan sen neler biliyorsun böyle? Bizde de hiç paylaşmıyorsun ha bu bilgileri.
Oğuzhan arkası genişletilecek var mı diye soruyor kanka. Oğuz, Oğuz ayıp ediyorsun kanka ya. Yeter ama.
Adam gösterin de göz atayım ya.
Adam mı?
Adam kanka. Sen de iyice bak ayıp etmeye başladın. Siz nereye kuruldunuz lan? Ha, tamam.
Adam delik mi almış?
Ne? Lan mı demiş?
Ney lan mı?
Selamun aleyküm.
Bu kim lan?
Aleykümselam.
Ne oluyor lan?
Ne haber?
Allah'ın selamını verdi. Ben bir şeyler söyleyeceksin.
Kanka ben dört tane delik topladım. Beşinci de geliyor. Al Jojo sana bir tane daha inek gönderdim. Üç inek gönderdim kanka.
Oğlum benim şuna yardım edin. Oğlum ay ayıya özel güç kullanacağım yoksa.
Ney lan?
Şuna yardım edin şuna. Ayılara vur, vurun ayılara.
İki vuruyor ama.
Geldim geldim.
Kanka vurmazsanız benim işçi ölecek.
Geldi tam. Geldin zaten ölmedi senin için. Lan ne oluyor diyorum ayı ayı.
Al al abilerini çağırdım. Prometheus'lar geldi. Hadi onlara da vur. Ne oldu? Bir daha görmüyorum. Aslan parçası.
Benim kaynak niye coştu böyle?
Bak kanka.
Sen harbi ne yaptın? Patladın.
Oğlum harbi lan.
Vallahi biz de
Senin skora ne olmuş öyle?
kanka reliklere bakıyorum. Ben elim önüme geleni topladığım için.
Oğlum ben var ya sınırsız alt sınırsız atamıyorum gerçi de.
Bir dakika biz bir kimlere dalalım? Kanka Ra'ya dalalım. Pembeliğe. Pembeli de ta nerede birader ya. Neyse Terminator'e dalalım. Kaynayalım. Yok Poseidon'dan. Ondan sonra da döne döne gideriz.
Ben hangi rengim lan? Maviymişim.
Benim asker var bu arada.
Bende de var. Hazır olan varsa dalalım.
İki dakika bekleyin hemen dalalım.
Niye biliyor musun? Çünkü ev kurmamış. Kaynak o yüzden fazla.
Bak ya, bak ya. Of of. Hazır mıyız beyler?
Var ordum var.
Ya, al, bir altın olan var mı?
Atarım hemen.
Kaç? Ne kadar istiyorsun, ben de atayım altın.
doksan, doksan attım. Sen de at.
Tamam.
yüz seksende ben attım.
Tamam. Eyvallah.
Üste kule yapın abi sürekli.
Dal dal bekleme kanka, bekleme. Beklersek bu, bu, bu oyunda kaybediyoruz. Beklemeyelim gel.
Nereye?
Artık git, git önümüze çıkan kim olursa ezelim geçelim gel.
Benim ordu çok az ama elimden geldiği kadar işte.
Pembeli, pembeliye dalmayalım. Ya Gaia'ya ya da Poseidon'a dalalım. Poseidon özel gücünü kullanacak.
Aha Şunu, şunu bir Şu, şu deliği bir tanesiyle al geri dön.
Hadi sarı, sarıya girelim ya. Ben mi?
Aynen. Onu al. Üç tane maymun veriyor.
Dal abi dal dal dal. Vur abi.
Yılan, yılan şeye mi?
Vur abi.
Bu arada şurayı ileri binayı almış.
Hmm, aynen gördüm.
Burayı yıkalım. Tamamen burayı tertemiz yaptıktan sonra oraya da geçeriz.
Aldık mı? Çok güzel.
Devam ettir.
Barakalara çökün. Kışlara da. Adam direkt.
Devam et. Devam et. Pembeliğe devam et.
Önce bu arayı temizleyip kurulsak mı?
Yo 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 yo. Devam et abi. Zaten barış bastı. O arada hemen gidelim oraya.
Aynen çok mantıklı.
Ete ihtiyacı olan var mı? Göndereyim. Şey,
Ben, benim ihtiyacım var.
Şey, Batu'ya gönder kanka.
Bana at kanka ya.
değil de inek. İki tane inek gönder.
Tamam. Şuraya gel abi.
Allah aşkına. Bana var ya üç yüz et atın size altı yüz altın atarım.
Altı, altın bende de var.
Güzel pazarlık kanka da.
Şurayı ben yakarım. Yak yak. Gerek yok ama yok. Sadece birkaç tane ev yıkarım.
Gel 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 bak. Kanka kanka şuraya gelin. İlk önce şu binayı alıyoruz. Ondan sonra ana, ana binasına gideceğiz. Gel.
Geldim abi.
Basabiliyorsanız askerlerinizi ikiye basın.
Ben işçilerini yiyorum şurada.
Al abi.
İşçilerini
Acımayın hepsine. Ondan sonra bir şeyler yapar.
Şu orta sıkıntı. Ben ortadan gelemiyorum. Adamları saldırıyor. Benim kaynak bir anda bitti. Ne oldu lan?
Abi arkadaşı, arkadaşı evinden aldık.
Resign'ı koydu pembe pembe.
Gel abi dön.
on bir dakikada bir insanın nasıl ırzına geçilir.
Oğuzhan sen hiç asker basmadın mı lan?
Çok az.